Aktarmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler. Şimdi bugünlerde eğitim camiasının, öğrencilerin ve velilerin gözleri Antalya'ya çevrilmiş durumda. Çünkü çok önemli bir toplantı var. Milli Eğitim Şurası devam ediyor. Oradan çıkacak kararları bekliyor eğitim camiası bütün bileşenleriyle birlikte. Neler oldu dünkü toplantılarda hemen aktaralım sizlere. Günlerdir tartışılan ve gündem dışı denilen Eğitim Bir Sen'in önerisi, yani okul öncesi değerler eğitimi ve ilkokul bir, iki ve üçüncü sınıflarda zorunlu din dersi konusundaki önerisiyle ilgili komisyon kararı alındı. Karar böylelikle Şura Genel Kurulu'nda da görüşülecek ana konular arasına girdi.
Okul öncesi döneminde çocuklara değerler eğitiminin verilmesi konusunda önerimiz oldu. Bu öneri komisyon tarafından tartışıldı ve oylanarak kabul edildi. Bunun bir ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz.
Eğitim Bir Sen'in öne sürdüğü tartışmalı üç maddeden biriydi. Şura'nın gündem maddeleri arasında olmadığı açıklansa da ikinci gün toplantılarında görüşüldü. İlk üç öğrenim yılında zorunlu din eğitimi ve anaokulunda değerler eğitimi konusu. Eğitim Bir Sen Genel Başkan Yardımcısı Ali Yalçın önerilerinin kabul gördüğünü, alınan komisyon kararıyla konunun Şura Genel Kurulu'nda görüşüleceğini söyledi. Öneriye Eğitim Sen'le Eğitim İş Sendikalarının temsilcilerinin ret oyu kullandığı öğrenildi. Eğitim uzmanı Abbas Güçlü konuyu C N N Türk'e değerlendirdi.
Milli Eğitim Bakanlığı önce kendi topladığı, kendi seçtiği isimlere şurada karar aldırıyor. Ondan sonra da bakın şura böyle istedi diyor ve o kararın alınmasını kolaylaştırıyor. Tahmin ediyorum zorunlu din dersi çıkmayacak. Tercihe yönelik bir din ve ahlak bilgisi dersleri çıkacak. İki ders din ve kültürü, din kültürü ve ahlak bilgisi dersi tek e, e, çatı altında. Şimdi onu ikiye ayıracaklar ve seçmeli hale getirecekler. Ama Anadolu'nun pek çok yerinde e, ben din dersini seçmiyorum deme e, lüksü olmaz.
Eleştirilen bir başka öneri de eğitim fakültelerine sözlü sınavla öğrenci alınmasıydı. Şura'da görüşülen dört ana başlıktan biri olan öğretmen niteliğinin artırılması programında görüşülen bu konuda da komisyon kararı çıktı. Şura'nın ikinci gün toplantılarında masaya yatırılan bir diğer konu da TEOG sınavlarından sonra liseye yerleştirme meselesiydi. Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı Yusuf Tekin, yaşanan yerleştirme sorununun çözümü için önümüzdeki dönem özel okulların kayıtlarının erkene alınacağını açıkladı.
Efendim bir, iki ve üçüncü sınıflara din dersi zorunlu.